Merhaba, ben Kimyager Yusuf Dündar, Çiftçi Besleme TV'ye hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugün sizlere bahsedeceğimiz konu depo besin uygulaması. Memleketimdeydim bayramda. Orada kiraz üreticilerimiz, bizim orada güzel kiraz yetişir, Kütahya'nın Pazarlar ilçesi. Kiraz üreticilerimiz kiraz gübreleme ve ilaçlama dönemleriyle alakalı ve aynı zamanda hangi gübreleri, ilaçları kullanmamız gerektiği ile alakalı bize bir video yapıp gönderir misin dediler. Evet, o videoyu da yapacağım ama şimdi ilkin onlara bu videoyu aciliyet olarak öngördüğüm için çekmeye ihtiyacı hissettim. Depo besin uygulaması nedir? Bundan bahsedeceğim. Depo besin uygulaması, bitkilerimizden biz hasatı elde ediyoruz. Hasatı elde ettikten sonra bu bitki artık yorgun düşmüş oluyor ki hepimiz fark ederiz yaprakların böyle sallandığını, yere baktığını. Bunu hepimiz fark ediyoruzdur mutlaka. Burada bir stres oluşumu söz konusu. Yani bizim vermiş olduğumuz besinler artık meyveler aracılığıyla bitkiden uzaklaştı. Bitki meyveleri kopardığımız yerden öz suyunu kaybetti, su kaybına uğradı, besin kaybına uğradı, enerji kaybına uğradı. Bu sayede ne oldu? Bitki artık bir stres dönemine girdi ve artık erken uykuya geçmeye çalışarak bu dönemi atlatmaya çalışıyor ve bir sonraki yıla hiçbir şekilde hazır olmuyor bu bitkimiz. Depo besin uygulaması bitkimizi bu kayıplardan ari tutmak, yani su kaybının önüne geçmek, besin kaybını kaybettiği besinleri takviye etmek ve bir sonraki yıla da depo besinle bomba gibi uyanmasını sağlamak amaçlı yapılan bir uygulama. Bununla alakalı tabii ürün tavsiyesi istediler. Kendi ürünümü de ben sizlere göstereyim. Powerful AS. Powerful AS bitkinin bu yavrulama döneminde kaybettiği bütün besinleri ve enerjiyi içerisinde barındıran bir ürün. Nasıl kullanacağız? 400 litre suyun içerisine bu elimde görmüş olduğunuz 1 kilogramlık paketi boşaltacağız. Boşalttıktan sonra yapraktan uygulama yapacağız. Bir sonraki yıl verimsizliğin bu sayede önüne geçmiş olacağız. Aynı zamanda çiçek öncesi bir sonraki yıl, yani böyle artık bahar döneminde çiçek öncesi bu ürünü, Powerful'u bir kez daha bitkiye uygulayacağız. Aynı standartlarda bir kez daha uygulayacağız. Uyguladıktan sonra da meyve tutumunu ne yapacağız? Artırmış olacağız. Meyve tutumuyla alakalı problemleri de ortadan kaldırmış olacağız. İlk depo besin uygulamasını yaptık. Bu uygulama sayesinde gözlerimiz bizim küçük küçük değil de çok canlı bir göz elde ettik. Daha sonra bu canlı gözün üzerine Powerful'u bir daha uyguladık. Bu sefer de çiçeğe oturan bitki çiçeklerini dökmedi. Hemen hemen büyük çoğunluğunu, biz %50'sini isteriz ama daha fazlasını razı oluruz, daha doğrusu %50'sine. Daha fazlasını, çok çok daha fazlasını sizlere bitki takdim etmiş olacak. Onları meyveye dönüştürmüş olacak. Powerful bu alanda yani Bu depo besin uygulaması ve çiçek dönemi zamanlarında, meyve tutumu zamanlarında alabileceğiniz yegane, muadilsiz de bir üründür aynı zamanda. Çünkü kendim ürettiğim için biliyorum. Saygılar, sevgiler. Bugünkü konumuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Powerful kullanmayı asla ihmal etmeyin.